Şimdi kendi firmamızın özelinde yoğun ihracat yaptığımız Bulgaristan. Biz yağlı tohum kırma tesisleri üretiyoruz. Konveyör sistemleri üretiyoruz. Özel proje, makine tasarım ve proses kontrolleri üretiyoruz. Ve bunları da müşterimizin verimliliğini arttırıcı, insan sayısını azaltıcı yöntemlerle doldurarak sunuyoruz. Şöyle en son yurt içinde yaptığımız bir projede otomatik dozajlama ve otomasyon sistemi yaptık burada. Burada yaptığımız ekipmanlar ve otomasyon kontrol sistemi sayesinde vardiyada bir adamı eksilttik ve insan inisiyatifinden uzaklaştırdık. Mesele zaten burada asıl insan sayısını eksiltmek tamam burada ama asıl insan inisiyatifinden uzaklaştırmak. Çünkü hata payını sıfırlamak adına.
Hata payı
Makine lojik kontrollü programlama yaptıktan sonra zaten sorun getirmez size. Kolay kolay getirmez ama insan faktörü öyle değil. Dolayısıyla bu sizin randımanınıza, kalitenize, performansına, her şeyinize etki ediyor. Dolayısıyla bu yaptığımız projeler özellikle de bunları ön planda tutuyoruz. Bulgaristan'da yaptığımız en son Continu Solvent Ekstraksiyon tesisinde 16 olan günlük çalışma sayısını, yani daha doğrusu 3 vardiyada 16 kişiyle çalışıyorlardı, 6 kişiye düşürdük. Ve tonajı eski sistemlerinden batch sistem, yani kesikli sistemden kontinu'ya çevirdik. Tonajı %150 arttırdık. İnsan sayısını da 16'dan 6'ya indirdik. Ve burada yağ, solvent, yağın içinde kalan solvent miktarı, küsmenin içinde kalan solvent miktarı mükemmel derecelere geldi eski çalışma yöntemi. Yani şöyle ki bizim takribi 30-31 yıla dayanan bir tecrübe geçmişimiz var bu sektörde. Yani hangi sektörde? Gıda makineleri konusunda ve gıda proseslerinin yönetilmesi konusunda. Çünkü daha öncesinde ben 28 yıl kendim bir gıda firmasında teknik müdürlük yaptım. Bu proses basamaklarının tamamına hakimiz. Dolayısıyla nereden ne problem gelir, nereyi rehabilite edersek ne kazanırız, ne koyarız patronun cebine? Müşteriler bizim patronumuz nihayetinde. Dolayısıyla bunların yorumunu yapıyoruz. Bu süreçte neyi kullanıyoruz? Yani yeni nesil talaşlı imalat makinelerini kullanıyoruz. Yeni nesil kesme makinelerini kullanıyoruz. Yani lazer, CNC freze, CNC torna. Yani hep bunları kullanıyoruz. Ayrıca bilgisayar tasarımı, bilgisayar destekli tasarım yapıyoruz. Yani 3 boyutlu modelleme yapıyoruz bundan önce. Yani insanların makine parkında nasıl gezeceğini, nerelere gezeceğini, yükseklik bize ne konfor sağlayacak. Çünkü çalışma ergonomisi her şeyden önemli.
Bir proses yönetiminde. Nihayetinde insanı minimize ediyoruz ama kaldıramıyoruz. Dolayısıyla bir gözetleme penceresinden, bir vananın kontrol noktasından bunlar bizim için çalışma ergonomisini oluşturuyor. Burada da biz 3 boyutlu tasarım desteği kullanıyoruz. Bilgisayar desteği kullanıyoruz. Bunları öncesinde uyguluyoruz. Daha sonra müşterimize sunuyoruz. Dolayısıyla bu basamaklar bizi diğer rakiplerimizin önüne geçiyor. Önümüzdeki sene ihracatımız yine bir Yunanistan gözüküyor. Yani anlaşmış değiliz ama yani Avrupa ülkeleri var. Hatta ilerleyen dönemde belki de bir Avrupa'ya şube açılımı yapmayı düşünüyoruz.
Yurt dışında da böyle kompleks projeler yapıyorsunuz değil mi?
Tabii yaptık. Yaptık, yapıyoruz. Yeni pazarlara açılma planlarımız var.
Evet.
Özellikle Türkiye Cumhuriyetlere açılmak istiyoruz. Çünkü neden Türkiye Cumhuriyetler?
Neden Türkiye Cumhuriyeti?
Birincisi yakın dilleri konuşuyoruz. Biliyorsunuz dil çok şey değiştiriyor. Satın alma sürecinde, imalat sürecinde, oradaki imalata yönelik süreçte birçok şeyi değiştiriyor. Bu bir. İkincisi bizim dünyadaki rakiplerimiz Çin ve Hindistan. Yani bizim fiyatlarımız en nihayetinde masanın üstünde yatırıldığında bir yatırım her ne olursa olsun şeyle yarışıyor. Yani fiyat mukayesesinde Çin ve Hindistan'la rekabet içerisindeyiz. Avrupalı tedarikçilerden daha aşağıdayız. Kalitemiz onlardan aşağı değil. Ancak fiyatlarımız aşağıda. Ama Çin'e baktığımız zaman, Hindistan'a baktığımız zaman bunlar fiyat olarak bizden aşağıda, kalite olarak çok aşağıda. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani kendi şirketimin özelinde değil sadece. Ülkemizdeki üreticilerin özelinde de söyleyebilirim bunu. Çünkü tecrübe ettik, gördük maliyetleri.
Peki.
Şu anda bizim maliyetlerimiz Avrupa'ya yakın bir yer. Tamam, Avrupa'dan belki düşüyoruz ama o da kendi gayretimiz, kişisel çabalarımızla düşüyoruz. Diğer taraftan Çin ve Hindistan'la mukayese etmeyecek kadar yükseğiz. Neden bu böyle? Yani yurt içindeki bizim maliyetlerimiz ekonomik döngülerden, hepimizin yaşadığı ekonomik döngülerden ötürü ciddi bir yükseklik taşıyor. Yani şimdi baktığımız zaman bizim Polonya'da çalışma saati düşük, 37,5 saat haftalık. Dolayısıyla bizim üretkenliğimiz daha fazla. Biz 45 saat çalışıyoruz ülke olarak. Kendi coğrafyamızda, kendi ülkemizde.
Çok da daha uzun bir çalışma saati.
Olması lazımken biz onlarla maliyette yarışamıyoruz. Çünkü bir dengesizlik var. Nerede dengesizlik var? Ücretlerde bir dengesizlik var. Ve ara eleman, hatta ara eleman da demeyelim, bizim teknisyen grubumuzda işte kaynakçı, argon kaynakçısı, alüminyum kaynakçısı ve normal gazaltı kaynakçıları var bizim bünyemizde çalışan. Akabinde talaşlı imalat operatörleri var. Şimdi bunların ücretleri kesinlikle ve kesinlikle asgari ücretle değil. Çarpı 2, çarpı 3, çarpı 4. Bunlar reel şeyler. Dolayısıyla baktığımız zaman Avrupalı üreticilere yakın bir şey ödüyoruz.
Ama çalışma disiplinini biz ülke olarak kaybettiğimiz için biz ödediğimiz ücretin, bu bir serzeniş değil. Ben kendi ekibimden dolayı söylemiyorum. Benim kendi ekibim kemikleşmiş bir ekip. Ama ülke olarak baktığımız zaman ödediğimiz ücretin karşılığındaki işi alamıyoruz. Yani burada ne geliyor? Devreye iş disiplini geliyor. Bu iş disiplini Avrupa bölgesinde, yani Euro bölgesinde gerçekten yüksek. Ben çünkü Yunanistan'dan personel çalıştırdım, Bulgaristan'dan personel çalıştırdım. Ki onlar Almanya'ya baktığımızda, Avusturya'ya baktığımızda, İtalya'ya baktığımızda daha alt Avrupa Birliği'nde endüstri bölgeleri. Ama ona rağmen bizdeki iş disiplininden çok daha yüksek. Dolayısıyla bu bir handikap olarak bizim aleyhimize döndü şu anda.